Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz. Bugün kış aylarında da çok rastladığımız astımdan bahsedeceğim. Ve de e, göğüs hırıltısından bahsedeceğim. Önce e, astımı anlatmak istiyorum. Astım nedir? Astım e, herkeste gözükebilir. Çocuklarda da gözükebilir. E, sebebi solunum yollarının büzüşmesidir. Yani nefes alırken içeriye nefes alırız fakat verirken vermek zorlaşır. Çünkü solunum yollarında büzüşme e, ve vardır ve solunum yollarında daralma vardır. Solunum yollarında e, yani akciğerlerden, bronşlardan bahsediyoruz. Bronşlarda, e, bronşların e, dallarında hakikaten e, şey olabilir, e, sıkışma olabilir ve havayı dışarı verirken işte burada sıkıntı olur. Bunun sebebi nedir? Bunun sebebi her zaman söylüyoruz. Tabii ateş de olabilir, şey de olabilir. Fakat en önemli sebebi soluduğumuz, solun, solunum sistemine ağzımızdan, burnumuzdan soluduğumuz havada bulunan zehirler, toksinler. Bunlar solunum yolumuza girdiği zaman oradaki hücreler, yani endotel diyoruz, bronşların içindeki hava yollarımızın, ince hava yollarımızın daha içinde bulunan endotellerde iritasyon oluyor. Yani tahriş meydana getiriyor toksin olduğu için. Ve o zaman orada bir reaksiyon meydana geliyor. Ee, ve de özellikle toksinler alerjik bir reaksiyon meydana getiriyor. Histamin dediğimiz bir e, şey salgılanıyor, kimyasal salgılanıyor. O vücudu bozuyor. En çok gördüğümüz, çocuklarda gördüğümüz bu astım hakikaten mikropla, virüsle alakası yok. En çok çevresel zehirlerle, solunum havasında bulunan zehirlerle ve en önemli zehirler de ev içi zehirleri, her zaman söylüyoruz. Ve de ev içi kullanılan temizlik malzemeleri. Çünkü vücut bunları kabul etmiyor. Temizlik malzemelerinde bulunan zehirler. En büyük zehirler bromür ve klorür. Bunlar hakikaten e, solunumla e, bizim akciğerlerimize girdiği zaman bütün hücreleri irite ediyor ve bozuştu, bozuyor. Ve de kuru bir öksürük, devamlı bir öksürük. Hastayı muayene ettiğimiz zaman sırtında wheezing dediğimiz böyle üfleme sesi, nefes alırken iyi fakat verirken hakikaten ileri devrelerde alırken de verirken de de akciğerleri dinlediğimiz zaman bu wheezing dediğimiz olayı duyuyoruz efendim. İşte bunun en önemli sebeplerden biri de tabii ki zehirler. İşte geçen gün haberlerde maalesef çok üzücü bir haber biliyorsunuz e, duyduk ki bir apartmanın üst katında İlaç zehiri kullanılarak ilaçları, ha, kara e, tahta kurularını e, öldürmen ilaçlar maalesef bir yavrumuzu da öldürdü. Ve bütün apartman, yanlar hepsi. İşte zehir dediğim bu, ilaç falan değil. Hiçbir zaman ilaç demeyin bunlara. Bunlar tabii ki astım yapar. Astım gibi en hafifi işte öldürüyor. Tahta kurusunu öldüren küçük çocuğu da öldürüyor. Büyükleri de hasta ediyor. Hepsi hastaneye kalktı. İşte bunu anlatmaya çalışıyorum. Bunlar böcek zehirlerini kullanmayın efendim. Böcekler evde var mı? Tamam var. Sirke kullanın kardeşim. Bol bol sirke dökün. Kaçarlar. Sirkede, sirke her türlü börtüyü, böceği kaçırır. Okullar için de söylüyorum. Okula gidiyorlar. E de, nefes tıkanıklığıyla çocuklar geliyorlar. Okulda kullanılan o kimyasal deterjanlardan dolayı. En büyük, zaten hava kirliliği içindeyiz biliyorsunuz. Bu. Bir de ikincisi tabii ki e, içilen sigaralar. Yine hava e, zehiri olduğu için sigara içenlerde daha çok görüyoruz. Bilhassa sigara içenlerde kronik bronşit ve amfizem olanlarda da hırlama çok oluyor. Hırlama nedir? Hırlama da bu e, havada soluduğumuz zehirlere karşı vücuttan hakikaten yani akciğerlerimizden, bronşlarımızdan sıvı salgılanıyor. O işte balgam diyoruz, o şey diyoruz. Bütün bunlar da hırlamayı yapıyor. Onun için hakikaten bu hastaları hemen akciğerlerini dinleyip, çok dereceleri var. Tabii ki ona göre tedbir almamız lazım. En büyük olay kullandığımız deterjanlar. En büyük tehlike kullanılan çamaşır suları. En büyük deterjanlar kullanılan pestisitler. Yani bütün sebzelerin ve meyvelerin yıkandığı tarım zehirleri. Bunları kontrol etmek mecburiyetindeyiz. Ondan sonra yok astım oldu, astım ilacı verelim. Tabii ki gerekirse veriyoruz. Nefes alamıyor çocuklar. Oksijenleri düşüyor çocukların. Çok ciddi olaylarla karşılaşabiliyoruz. İşte bir buçuk yaşındaki çocuk vefat etti. Neden vefat etti kardeşim? Ayıptır, günahtır. Bunun gibi çok var. Daha bir ay önce de yine aynı şekilde ev ilaçlamasında Ankara'dan bir ailede ölümler meydana geldi. E artık aklımızı başımıza alalım. Bu ilaçlama, ilaçlama, ilaçlama bitsin artık. Veya da yapılıyorsa kontrollü bir şekilde, hakikaten iyi bir şekilde yapılsın. Ee, evde tahta kurusu varsa sirke koyarsınız, tahta kurusu, tahtalar kaçar kardeş. Kurtlar ölür kardeş. Öldürüyor. Sirke bunları öldürüyor. Tamam, e, firmalar geliyor, bunlardan para kazanacaklar. Sirkeyle, sirke sıksınlar. Sirke, depolarına, sırt depolarına sirke doldursunlar ve sirke sıksınlar. Bakın hakikaten Böcek kalıyor mu? Börtü böcek kalıyor mu? Hepsi kaçar. Hepsi kaçar ve o evde sirke kokusu olduğu sürece içeride girmezler efendim. O halde hırıltı da çok tehlikeli. Hırıltının da tabii mikrobik olabilir, virütik olabilir. E, bronşlarda sıvıların toplanması ve yine en başında alerji geliyor efendim. Tabii yiyecekler, içecekler de çok önemli. Vücudumuzun bu hücrelerimizin, yani akciğerlerimizin, bronşlarımızı kapsayan hücrelerinde güçlü olması lazım ki bu zehirleri alt edebilsinler. Çünkü biliyorsunuz, her zaman söylüyorum, artık hepimiz bir zehir okyanusu içinde yaşıyoruz. Bunları soluyoruz. Kapalı yerlerde kış aylarında daha çok yoğunlaştığı için daha çok hakikaten soluyoruz. Onun için açık hava çok önemli. Evleri sık sık havalandırmak çok önemli. Börtü böcek varsa da efendim sirke yetiyor efendim. Saygıyla iyi günler diliyorum efendim.